Rüyada Kur'an okumak tabiri ve rüya yorumu ne anlama gelir, ne demektir? Rüyada Kur'an okumak çok hayırlıdır. Bolluk, bereket, zenginlik, şifa, huzur, esenlik, ferahlık anlamına gelir. Rüyada Kur'an okuduğunu gören kişi için muhterem ve yüce bir insan olarak yorum alınır. Bir kişi rüyasında kitap okuduğunu görürse eğer tüm günahları da af olur. Rüyada Kur'an okuduğunu gören kişiler Allah katında ulvi kişiler oldukları tabir edilir ve Kur'an'ın emirlerini de yerine getirmiş olarak nitelendirilir. Rüyada Kur'an okumak rüya yorumuna beğeni yapmayı, kanalımıza abone olmayı, iyi veya kötü rüya yorumumuza bir de yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Görmüş olduğunuz rüyanızın size hayırlara vesile olması dileğiyle bir başka rüya yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.